Euro iki bin yirmi yarı final mücadelesinde İngiltere ile Danimarka karşı karşıya geliyor. Wembley Stadı'nda T S İ yirmi ikide oynanacak karşılaşmayı Hollandalı hakem Danny Desmond Makkelie yönetecek ve T R T bir'den canlı yayınlanacak. İngiltere bilindiği gibi uzun süredir bir turnuvada bu kadar istikrarlı ve finale odaklı bir görüntü çizmemişti. Bu maça kadar oynadıkları beş maçta kalesinde gol dahi görmeyen İngiltere bu maça da kağıt üzerinde favori çıkıyor ancak işlerin kolay olmayacağının herkes gibi onlar da farkında. Euro iki bin yirmiye Christian Eriksen'in sahada yaşadığı sağlık sorunlarıyla başlayan Danimarka, takım olmanın, bir bütün olarak hareket etmenin ne kadar önemli olduğunu tüm futbol severlere bir kez daha gösterdi. Turnuva öncesi kimsenin beklemediği yarı finale kalan Danimarka, artık final içinde, neden olmasın, ümidini taşıyor. Muhtemel on birler. İngiltere, Pickford, Walker, Stones, Maguire, Shaw, Phillips, Rice, Saka, Mount, Sterling, Kane. Danimarka, Schmeichel, Christensen, Kjær, Vestergaard, Stryger, Højbjerg, Delaney, Maehle, Braithwaite, Dolberg, Damsgaard.